Ama artık olgunlaştım. Kimseyi suçlamıyorum. Bak ne diyorum biliyor musun Ali Kaptan? Ya hazır üçümüz buradayız. Zamanımız da bol. Küçük bir oyun oynayalım. Caroline'in seni sevdiğini biliyoruz da... Acaba ne kadar seviyor? Kendinden az mı seviyor, çok mu? Bunu anlamak istemez misin? Şahsen ben çok merak ediyorum, anlamak isterim. Ve tabanca benim elimde olduğundan benim fikrim çoğunluğun fikri demektir. Bu da demek oluyor ki evet, bu oyunu oynayacağız ve Caroline'in seni ne kadar çok sevdiğini anlayacağız. Beni iyi dinle Caroline. Şimdi senin bu odadan çıkmana izin vereceğim. Serbest kalacaksın. Ama sen de çok iyi bilirsin ya, bizim gibiler şart koşmadan iyilik yapmaz. Buradan çıkınca doğruca bankaya gidersen, kasadaki paraları alıp doğruca getirip benim önüme koyarsan, ben de tabancanın tetiğini çekmekten vazgeçerim. Böylece Ali Kaptan'ın kafası patlamaz, beyni dağılmaz. Ama paraları alıp kaçarsan tetiği çekerim, Ali'nin kafası patlar, beyni dağılır. Bah! Ne dersin? Ali'ye olan sevgini göstermek için ne büyük fırsat değil mi? Hadi ama Caroline, ne var bunda bu kadar düşünecek? Ali'yi ne kadar çok sevdiğini göster bize, hadi ama.
Oyun oynuyorsun.
Of, salaklaşma Caroline, tabii oyun oynuyorum, söyledim ya demin. Oyunun adı seviyor, sevmiyor.
Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor.